Kapadokya ve Biz kanalına, yani ailemizin kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün tamamen farklı bir konuyla, tamamen farklı bir içerikle sizlerle birlikteyiz. Konumuz şu, eğer ilgi alanınız bağ ve bağcılıksa, yani üzüm yetiştiriciliği ise bugünkü videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü hepimizin de bildiği gibi güzel, verimli bir bağımızın olmasını istiyorsak ilk olarak bağ çubuklarımızın dikimine önem vermeliyiz. Biraz önce de söylediğim gibi bugün bağ fidelerini dikmenin altın kurallarını sizlere anlatmaya çalışacağız. Bu arada arkadaşlar hava oldukça rüzgarlı. Çekim sırasındaki rüzgar sesinden dolayı şimdiden herkesten özür diliyorum. Ee, İnşallah rahatsız olmazsınız. Şimdi dilerseniz Kapadokya'daki o meşhur üzüm bağlarının nasıl oluşturulduğunun aşamalarına geçelim. Bu arada arkadaşlar oğlum da yanımda, onun da ara ara sesi gelebilir. Lütfen kusurumuza bakmayın. Üzüm çubuklarını dikmek için aradaki mesafenin, her çukurun arasındaki mesafenin ikişer metre olması gerekiyor. İki tane üzüm şeridinin boyuna, üzüm şeridinin arasında dört metre olması gerekiyor. Şu an bakın ölçülüyor. Arası tam iki metre olacak. İki çukurun arası iki metre olacak ve çukurun derinliği en fazla otuz kırk santim olursa ideal. Daha önceden bağdaki bütün sıralara çektiğimiz ip hizasını takip ederek çukurları kazmaya devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar tekrar söylüyorum, iki tane çukurun arasının iki metre olması gerekiyor. İki tane üzüm sırasının arasının ise dört metre olması gerekiyor. Bu işlemden sonra eşilen, kazılan çukurlara bağ çubuklarımızı yerleştireceğiz. Birer tane koyacağız. Daha sonra bu çubukların köklerinin daha çabuk tutması için, ki bu toprağa göre değişiyor, bir işlemimiz var. Bu işleme geçeceğiz. Şimdi bakın, eltim, kayınbiraderim, eltimin oğlu hep birlikte bu çubukları tek tek bırakıyoruz. Az sonra bu çukurların içerisine bir karışım hazırlayacağız ve hazırladığımız bu karışımı tek tek bütün çukurların içerisine azar azar ilave edeceğiz. Bu karışım sayesinde bağımız daha verimli, daha e, kaliteli olacak. Dilerseniz şimdi karışımımızı nasıl hazırladığımızı anlatayım. İlk önce bir leğenin içerisine talaşımızı ilave ediyoruz. Talaşımızın ölçüsü yirmi kiloluk bir e, plastik kap. Güzelce talaşımızı dolduruyoruz ve leğenin içerisine aldıktan sonra üzerine bir tarım ilacı ilave edeceğiz. Bir avuç kadar. Bu tarım ilacını zirai tarım ilacı satan her yerde bulabilirsiniz. E, ektiğimiz çubukların kök kısımlarının böceklenmemesi için ilaç dediğiniz zaman her yerde bulabileceğiniz bir ilaç. Şunu da ilave etmek istiyorum. Bu karışımı hazırlarken illaki bir eldiven takmanız gerekiyor. Şu an biz e, <laughs> eldiven arıyoruz.
Bıçağımızı getir abi.
Eldiven vardı bir iki tane.
Anne!
Üç tane.
Eldiven ne yaptın?
Oo, iyi. İki daha var burada.
Hala.
Şunu da sen cebine bir koy abi. Koy. Hı. Sen şey abi. Ne alem bir şey. Vallahi.
İlk önce bir su bardağı kadar, bir avuç kadar bu zirai tarım ilacından, böcek ilacından ilave ediyoruz. Daha sonra bunun üzerine bir su bardağı kadar toz şeker, daha sonra bir su bardağı kadar da pekmez ilave ediyoruz ve bunları güzelce karıştırıyoruz. Bu karışımı, bu üç karışımı.
Toz şeker miydi abi? Böyle gezdir abi, gezdir, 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 gezdir. Ha, tamam yeter sana abi, yeter. Ondan sonra pekmezi getir abi. Olsun. Sıkıntı yok. Ha, ben şöyle biraz uğraşmadım. Yanlış anlamadım. Ha. Abi çok diye şöyle var ya, ne kadar biliyor musun? Az ya.
Sen bana dur
Az az gezdireceksin. Bir gezdir, gezdir. Ha. Yeter. Tamam, tamam. Bu ne ya?
O hadi.
Getir abi tuz şekeri. Tamam yeter. Yeter abi, yeter.
Hazırladığımız karışımı tekrar kovaya alıyoruz. Her çukurun içerisine birer avuç bu karışımdan ilave ediyoruz. Hazırladığımız bu karışımdan çukurların içerisine birer avuç ilave ediyoruz bu şekilde.
Biz de görelim.
Sıra geldi çukurlarımızı doldurmaya. Çubukları yukarıdan elimizle tutup güzelce tepeliyoruz, sıkılaştırıyoruz kök kısmını ve yukarıda yetmiş santim bırakarak kesiyoruz.
Tekrar gösteriyoruz. Çubuğumuzu yukarıdan tuttuk. Daha sonra çukurun içerisini toprakla dolduruyoruz ve sıkı bir şekilde tepeliyoruz. Ve çubuğumuzu yetmiş santimden kesiyoruz. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Ve bağımızın ekmeye dikme işlemini bitiriyoruz. Eğer iklim güzel giderse, toprağınız da verimliyse bu işlemi yaptıktan sonra bir dört beş yıl sonra bağınız bakın bu hale alıyor. Artık bahar geldiğinde e, yaprakları büyüyor üzüm bağlarınızın. Hem üzümlerini yiyoruz hem yapraklarından güzel sarmalar, dolmalar yapıyoruz, yiyoruz arkadaşlar. Hani derler ya, bakarsan bağ olur, bu resimdeki gibi bakmazsan dağ olur. Ve meşhur Kapadokya üzümlerinin nasıl yetiştirildiğinin ilk dikim aşamasını sizlerle paylaştık. Umarım faydalı olmuşuzdur. Ola ki bağcılıkla ilgili takıldığınız sorularınız olursa arkadaşlar videonun sonundaki yorum kısmında yazın. En geç birkaç saat içerisinde bütün sorularınıza cevap vermeye çalışırız. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.